Türkiye Çevre Haftası ve 5 Haziran Dünya Çevre Günü etkinliklerine hoş geldiniz.
Küresel çapta çevresel sürdürülebilirliği desteklemek bugünün özü anlamı. Doğal kaynakların kullanımını dengelemek ve gelecek nesillere daha yaşanabilir bir dünya bırakmak için bir farkındalık yaratma fırsatı bize bugün için sunuyor.
Esasen dünya tek bir aile gibidir. Canlı varlıklarıyla, cansız varlıklarıyla, insanlarla birlikte tek bir ailedir. Yaratılan her bir şey bizim ailemizin bir ferdidir.
5 Haziran Dünya Çevre Günü kapsamında bugün İl Milli Eğitim Müdürlüğü Ar-Ge olarak, Bağımlılıklarla Mücadele Birimi olarak zararlı alışkanlıklara hayır, doğayı sevme, çevreyi sevme evet adı altında stand açmış bulunuyoruz. Tabii etkinliğimiz Karaköprü Belediyesi tarafından organize edildi. Çevre Müdürümüz Fatma Güllüoğlu Hanımefendi'nin öncülüğünde STK'larla, ondan sonra gruplarla, sivil toplum örgütlerle, öğrencilerimizle çok güzel bir etkinlik yapıyoruz. Amaç burada çevre dostları olduğumuzu, çevreye her zaman sahip çıktığımızı göstermek. Bu anlamda da Sayın Valimize, yöneticilerimize, Karaköprü Belediye Başkanımıza içtenlikle teşekkür ediyoruz. Bu çevre hepimizin, bu dünya hepimizin, dünyamızı temiz bırakalım ve tüketmeyelim. Yani ağaçları, doğayı, denizleri olduğu gibi koruyalım, sahip çıkalım. Bu anlamda 5 Haziran Dünya Çevre Günü kutlu olsun.